Merhaba lan da YouTube, Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Yani geçen bölümde o kadar çok Raiden Shogun'u övdüm ki Raiden Shogun'a wish atasım geldi. Ve hadi let's go ya, Raiden Shogun'un wishlerini atalım. Şu anda bende C1 seviye bir Raiden Shogun var. Şu anda hemen göstereyim. Yani nerede, bir dakika, takım yıldız. Şöyle gördüğünüz gibi C1'de. Normalde C2'sini en çok öneriyorlar. Bu yüzden de C2'yi almak istiyorum. Ne diyormuş? Hitotachi acaba hangisi be? Musoi Hitotachi. Hitotachi kesin budur o zaman. Hiçbir şey de yazmamış ki. Lanet olsun. Abi bu nedir ya? Bu nasıl bir isimlendirme gerçekten? Neyse. Galiba E yeteneğidir. Tamam. Bu da U, E, U, U, E, Q, Q yeteneğidir. Yani ha, düşmanların savunmasını yok ediyor direkt. Oo, bayağı bir hasar vereceğiz. Bunun anlamı. Yani o zaman C2 alıyoruz ya gerçekten. Bastım F3'e. Şimdi şöyle bir şey var. Hemen genel hatırlatmalarını yapayım. Bu wish sisteminin temel mantığını anlatayım biraz. Hiç bilmeyenler için, ilk defa gelenler için. Genshin'de şöyle bir oran var. Eğer karakter wish'e atıyorsanız 90 wish'te kesinlikle bir tane 5 yıldızlı karakter geliyor. Eğer ki 5 yıldızlı karakter standart banner'da olan, yani burada olan karakterlerse, burada daha fazla karakter var bu arada. Bu karakterlerden biri ise 180. wish'te kesinlikle burada olan karakter geliyor. Benim şu anda 150 wish'im var. Yani 150 wish atılmış durumda. 150? 150 yok, 150 değil. Kaç? 120 wish'im atılmış durumda. O yüzden de 60'ta kesinlikle bu karakter gelecek. Yani Raiden Shogun gelecek. Geri kalan wish'lerimi ise Raiden'ın silahını atmak istiyorum. Yani o gelirse onu alacağım. Ve hadi o yüzden let's go başlayalım diyeceğim. Ama silahı da hemen hatırlatayım. Silahlarda da şöyle bir durum var. 80'de kesinlikle 5 yıldızlı karakter geliyor. 5 yıldızlı silah geliyor. Ama buradaki 2 seferde değil 3 seferde, yani 240'da kesinlikle istediğiniz silah geliyor. Bu yüzden de böyle bir sıkıntısı var. Yani şu anda bunu alırsak silah gelmeyebilir ya da ikisi de gelebilir. Tabii bu birazcık şansımıza bağlı. Yani şu anda 150 tane wish'im var. Yani kesinlikle Raiden Shogun'u alacağız. Orası garanti. Ama silahı alabilecek miyiz? Ona bakacağız işte. Ve hadi let's go. Ve attık onu. Evet, onda bir şey gelmedi. Şu anda yani 130. wish'teyiz. Buraları yani hızlı da geçebiliriz. Bence hızlı geçelim ya. Şöyle gördüğünüz gibi Bennett geldi. Bennett boşa geldi. Zaten 6. konstaydı Bennett. Ve atalım 140. wishlere. 140. wish'e de bir şey gelmedi.
Hepsini atlayacağım. Gerek yok. Ve gelelim 150. Wish'e. 150. Wish'te de gelmedi. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü. 150. Wish'te de gelmedi. Kujou Sara geldi. Kujou Sara en azından bir tane daha CS artmış. Constellation artmış. İyi bari. Ne yapalım? Ne yapalım? 160. Wish. Hadi bakayım. Gel artık be. Artık sarar be. Artık sarar be. Nedir be? Abo. Geç ya. Yine Bennett geldi. 170. Wish. Lütfen sarar artık. Teşekkürler ya. Teşekkürler Raiden Shogun. Bakalım kaçta geldi? 161. Chevreuse geldi. 162. 163. 164. 165. 166. 167. 167 de geldi. Tamamdır. Yani şu anda 1, 2, 3, 3. wish'imizdeyiz. Tamam. Ben bunu daha sonra devam ettireceğim bir şekilde. Belki Raiden Shogun'a birazcık daha atabilirim diyeceğim de. Bilmiyorum. Ağlamak istiyorum şu anda. Neyse. Şu anda Raiden Shogun'umuzu aldık. Hemen Raiden Shogun'u şuradan göstereyim.
外に誰もいない。
Hatta artı basılacaklara artı basayım hemen. Kujou Sara aşağılardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Kujou Sara'yı da kasmam lazım. Nihai kanıt diye bir şey geldi. Tamamdır. Hallederiz bunları. Chevreuse karakteri geldi aynı zamanda. Chevreus'un da tipine bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir karaktermiş. Güzel. Idle'ı da güzelmiş. Neyse, Raiden Shogun'u şimdi yükseltelim. Artık Raiden Shogun'umuz C2 seviyede. Tamamdır. Çelik Kıran diye bir şey geldi. Şimdi silahı için dediğim gibi çok fazla malzemeye ihtiyacımız vardı.
を引き
240 taneye ama şu anda 100 tane var. Şu anda buradan tıklamanız gerekiyor bu arada. Onu unutmayın. Yani şurada odağı seçmeniz gerekiyor. Bunu istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Ve hadi let's go başlayalım. Dediğim gibi 80'de zaten kesin gelecek. Bunda kaç tane vardı hatırlamıyorum. Galiba ama çok az olması lazım. Yani 5-10 gibi bir civarda olması lazım. Bunlar çöp geldi. 2 tane 4 yıldızlı silah gelmiş. Boş ama. 20.'yi atalım. 20. Wish'e de bir şey gelmedi. Çok mutsuzum şu anda. Yani Raiden Shogun çok geç geldi aslında. En kötü olan tarafı o. Neyse. Devam.
Hadi 30. 30 da gelmedi. Şu an aşırı mutsuzum. Geç bakayım, geç. 40'ı da atalım. Ya tüm şansımı ben geçen seferkinde harcadım aslında ya. 40'tı değil mi bu? İyi bari. Bakayım bir. Bu birinci. 2. 3. Daha doğrusu 34. Galiba 34, 35, 36, 37, 38, 39. Oo, bir dakika. Oo, tamam. Bu güzel, bu güzel. Hızlı geldi. Ben diğerini artık o kadar dedim ki yani o kadar şanssızım ki kesin diğeri gelmiştir dedim. Hiç dikkat bile etmedim yani. Neyse ama tamam. İstediğimiz geldi böylelikle. Şimdi geriye ne kadar wish'im kaldı onu da hemen bir kontrol etmem lazım. Burada birkaç tane wish alabiliyorsunuz bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi bu malzemelerden. İsterseniz karakter falan da alabilirsiniz de bence çok gerek yok. Şunlar da genellikle kullanılmıyor zaten. Şu silahlar. O yüzden onlara da gerek yok. Yani burada alacağınız zaten bu. Geri kalanlar şunlar var mesela. 5 tane bundan aldık. 5 tane de şundan alalım. Standart banner'a da atacağız yani bunun anlamı. Bir tane de şundan aldık. Tamamdır. Şimdi 77 tane wish'im var. Yani şu anda kaçtaydık? Bir dakika. Geçmiş sıfırlandı mı? Hemen onu bir kontrol etmem lazım. Geçmiş sıfırlandıysa, yani daha doğrusu gönderildiyse hemen bakabiliriz. Şöyle 5. Yok, daha olmamış. Burada böyle bir şey var aynen. Zaten daha 2023'te be. En son geçen yıl bir şey atmışım. Şuradaki beşliği de atalım hemen. Buradan hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çıksa da önemli de değil zaten. Yani kim çıkabilir? Kimse çıkamaz buradan. O yüzden çöp deyip geçiyorum buraların hepsini. Sadece hani wish atmış olalım. Xiangling geldi ama Xiangling zaten vardı bende. Yani 6. konsa kadar vardı. O yüzden gayet de gereksiz. Ama Xiangling yerine bir tane daha wish hakkı aldık. Burada da başka bir şeyimiz kalmadı. Ama böyleydi işte genel olarak. Şimdi topladık. Hemen Raiden Shogun'un silahına da birazcık artı basalım. Bu da önemli. Şöyle gördüğünüz gibi özellikleri de enerji yüklemesiymiş. Temel saldırıymış. Taban %100 enerji yüklemesinin üzerindeki oranın %28'i kadar saldırı bonusu verir. Bu şekilde en fazla %80 saldırı bonusu kazanılabilir. Bir element patlaması kullanıldığında 12 saniyeliğine %30 enerji yüklemesi kazanılır demiş. Hadi basalım artıyı. Bunlar saflaştırılabiliyor mu ya? Nasıl be? Bir dakika. A4, ha 4 taneye birden basabiliyoruz anlamında galiba diyor bunu. Ama yani basmaya gerek var mı ki ya? Bilmiyorum. Ben şunu basacağım. Önemli değil o. Benim şu an bir sürü malzemem olması lazım.
Yapma. Yapma bunu. Yapma. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden çarşamba. Ben buna gideceğim. Ben buna artı basmaya devam edeceğim. Ama şimdi size durduracağım hemen. Çaktırmadan geri geldim. 2 tur yaptım. Bakayım ne kadar arttırabilirsem artık. Yani çok arttıramazsam bu arada yeniden girerim zaten. Daha rezinim var yani baya. Şöyle basalım. 40 oldu. Bu arada şöyle. İyi bir tur daha atlattık. Yani galiba bir sonraki turu atlatamayacağım. O yüzden hemen yeniden gireceğim. Yani olur. Ne yapalım? Aynen. <laughs> Yani neden? Neden? Ama neden yani? Devam devam. Artı basmaya devam. Let's go. 25 tane. Aa, bir dakika. Bundan da eksikmiş. Bir dakika. Ben yine gidiyorum o zaman. Şimdi şöyle bir tane 9 tane topladım. Hemen bir tane daha yükseltelim. Şöyle otomatik ekle. 60. Ben yine gidiyorum toplamaya yani. Böyle devam edeceğim ben. Devam edeceğim. Şuna da gireceğim. Onu da unutmayayım. Ona da gireyim. Ama neyse. Hadi bir tane daha devam edelim. Geldim yeniden. Bu da şimdi son basışımız olacak. Çünkü daha fazla bu düşmandan kalmadı. Aslında kaldı da yani bir sonraki gün gitmek ve direkt takip etmek çok daha kolay. Yani her birini haritadan da kontrol edebilirsiniz elbette. O şekilde de yapabilirsiniz ama ne gerek var. Bu arada hemen şöyle bir bakayım. Daha malzeme var mı? Eğer malzeme varsa çünkü yapabiliriz. Çünkü bir kere daha dungeon'a girmem gerekecek. Dungeon'a girebilirim şu anda. Bir taneymiş. Hadi. Bir tane de bonus gelirse yapabilirdim ama gelmedi. O yüzden şimdilik bu şekilde yaptık. Artık Raiden Shogun gördüğünüz gibi böyle. Yani bu da olması gereken asıl zaten. Şimdi E yeteneğimiz güçlenmedi aslında. Sadece Q yeteneğimiz güçlendi. Yeni gelen Wish'le birlikte. Böyle bir karaktere dönüştük işte. Bence gayet güzel oldu ya. Ya hep istediğim bir şeydi aslında. O yüzden bence güzel. Ama neyse, böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.